Buradaki insanlarla aramızda hiçbir fark yok. La farka beyne. Aynı gönül diliyle konuşuyorlar. Aynı hayata bakış açıları aynı. Kültürleri aynı, inançları, değerleri aynı.
Aslan geliyor, ablan geliyor. Bir, iki, üç.
Buradaki kardeşlerimizin beklentileri sadece yüreklerine sıcak bir dokunuş. Onların yüreklerine dokunduğunuzda, simalarına tebessüm ettiğinizde, ellerinden tutup tutup o yürek atışlarını, sıcaklıklarını hissettiğinizde her şey çözülüyor.